Evet, Mustafa Karakoç, sunucu, organizatör, aynı zamanda ilahiyat öğrencisi, mezunu değil mi?
Evet. Evet.
Orada. Evet, kendinizi bir takdim edin inşallah.
Tabii ki. Öncelikle şu an bizi izleyen tüm seyircilerimizi Rabbimizin o güzel selamıyla selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi ve hidayeti tüm izleyenlerin ve bizlerin üzerine olsun diliyorum. Böylesine güzel, böylesine güzide bir akşamda sizlerle bu atmosferi paylaşıyor olmaktan dolayı çok mutluyum. Ayrıca sizin bu nazik davetiniz bizi çok onurlandırdı, çok mutlu kıldı ve çok değerli hocamız Mehmet Akdoğan Beyefendi ile de abimizle, hocamızla da aynı atmosferi paylaşıyor olmak benim için unutulmaz olacak inşallah. Yunus Çoban Beyefendi'ye de ayrıca başarılar diliyorum.
Allah razı olsun.
Muğla Üniversitesi İşletme Fakültesi'nde okudum. Adanalıyım. Mustafa Karakoç. Adana'da ikamet ediyoruz. Adana'da kendi kurmuş olduğum ve yönettiğim Grup Miraç programlarına Adana ve çevre illerde, ilçelerde devam etmekte. Çok olumlu tepkiler almaktayız. Çok geniş ve profesyonel bir ekiple, kadroyla çalışıyoruz. Bu noktada özellikle Adana çevresi ve sonrasında da inşallah Türkiye'de ses getirecek.
Ben sizleri diğer illerde de duyuyorum.
Evet.
Mesela diğer illere de gidiyorsunuz. Elhamdülillah Grup Miraç denilince zaten akla sizler geliyorsunuz.
Evet.
Yunus Çoban da sizin bir ekipten mi yoksa çalıştırdığınız bir sanatçı profili mi?
Şimdi ekibimize almak onu kolay değil. Kendisi çok büyük organizasyonlarda görev aldığı için zaman zaman bu noktada müşterilerimizden özellikle düğün programları için bize gelen gerek elit tabakadan gerek kırsaldan yapmış olduğumuz düğün programları genelde plazmada, balo salonlarında, düğün salonlarında ve kırsalda yapıyoruz. Bu noktada tabii ki Yunus Çoban'ı tüm Türkiye hemen hemen tanıyor diyebiliriz. Yani özellikle muhafazakar kesim bu aşina bu olaya. Kendileri özellikle talepte bulunuyorlar. Biz de Yunus Beylerle konuşuyoruz, görüşüyoruz, randevu alıyoruz kendisinden ve programlarımızda kendisi sahne alıyor. Onunla birlikte çalışmak bizi çok onurlandırıyor, çok mutlu kılıyor. Gerçekten sahne performansı, duruşu, samimiyeti, okuyuşu izleyenleri tabiri caizse duygu manasında doruğa çıkarıyor.
Evet.
Çok hoş, çok güzel. Tabii ki insanlarımız buna aç. Biz bunu anladık ve Grup Miraç olarak da bilgilendiren, düşündüren ve bu noktada eğlendiren bir program formatıyla insanların huzurunda programlarımızı icra etmekteyiz. Ve bugün de sizlerle birlikteyiz.
İnşallah ben sizi ara ara böyle medyadan olsun takip ediyorum, sitelerden.
Evet.
Programlarınız hakikaten çok güzel ama ben evliliğimi yaptım yoksa düğünüme sizi çağırırdım. <laughs> Evet.
Teşekkürlerimi sunuyorum.
Hakikaten Yunus Çoban'la da bizim inşallah Kutlu Doğum'da 6 gece üst üste Bir programımız olacak. Abdullah Gülbahar abimiz düzenliyor. Kayseri'de beraber olacağız. Bana sorduklarında yani yanında kimi görmek istersin sorusuna, belki şu an izleyen başka kardeşlerimiz de vardır. İlahi söyleyen, ezgi söyleyen. Ama ben Yunus Çoban dedim. Çünkü Yunus Çoban hakikaten benim ruhumu da dinlendiriyor. Ondan zevk alıyorum. Çünkü ihlas boyutuyla bu işi yapıyor. Samimi olarak bu işi yapıyor. İnşallah aralarda yine dinleyeceğiz.